Çocuklar özeldir. Fıtratları ayrı, yaratılış kodları farklı farklıdır. Kimi sakindir, kimi hareketli, kimi iştahlıdır, kimi temkinli, kimi konuşmaktan hoşlanır, kimi kitap okumaktan. Her birine kişilik özelliklerini, yeteneklerini, zayıf ve güçlü yönlerini dikkate alarak özenle davranılmalıdır. Çocuklar görerek öğrenirler. Yetişkinleri izler, davranışlarımızı taklit ederler. Küçücük fotoğraf makineleri gibidirler. Ne söylediğimizden ziyade ne yaptığımızla ilgilenirler. O halde bir çocuğu iyi eğitmenin en pratik yolu ona iyi örnek olmaktır. Çocuklar kolayca inanırlar. Çocuklar yetişkinlere güven duyar ve sözlerine kolayca inanırlar. Fakat söylediklerinin doğru olmadığını görürlerse o zaman büyük hayal kırıklığı yaşarlar. Sonra yalnız anne babaya değil, bütün insanlara karşı güvenlerini kaybederler. Bu yüzden onlara dürüst davranılmalıdır. Çocuklar doğuştan meraklıdırlar. Bu hayatta her şey çocuklar için yenidir. Eşyalar, duygular, insanlar, hayvanlar, makineler bitmek bilmeyen sorular sorarak öğrenmek ve dünyayı tanımak isterler. Onlara anlayabilecekleri bir dille ve sabırla cevap vermelisiniz. Sorularını geciktirirseniz başka yollardan, mesela arkadaşlarından ya da internetten cevap arayabilir. Yanlış cevaplarla karşılaşabilirler. Çocuklar soyut kavramları anlayamazlar. Küçük bir çocuk için zaman, düşünceler, duygular karmakarışıktır. Dün yerine yarın der. Üzüldüm yerine kızdım der. Masallardaki kahramanları gerçek zanneder. Peri, sihir, ejderha ya da efsanevi varlıkların bizimle birlikte bu dünyada yaşadığına inanırlar. Bundan dolayı çocuklarla hayal ve gerçeği ayırt edemediklerini dikkate alarak konuşmak gerekir. Ayrıca hayal dünyalarında ürettiklerini dinlerken onları yalancılıkla suçlamamak da önemlidir. Çocuklar bencildirler. Her çocuk dünyanın merkezinde kendisinin olduğunu farz eder. Daima öncelik ister. İlk olmaya heves eder. Aç aman bilmez, çocuk zaman bilmez demiş atalarımız. Anne babalar bu gerçeği bilerek sabretmelidir. Çünkü yavruları büyüdükçe paylaşmayı diğer insanların da hakları olduğunu öğrenecektir. Çocuklar farklı yaş dönemlerinde kendine has özellikler gösterirler. üç yaşındayken elinizi bırakmak istemeyen çocuk dört yaşına gelince elinizi tutmamakta direnir. O halde anne babalar şaşırmamak ve bocalamamak için çocukluk dönemlerini ve her dönemin temel özelliklerini bilmelidir. Bu sayede çocuğu gözlemlemek ve ondan beklentilerini doğru ayarlamak mümkün olacaktır. Çocuklar Duygularını gizleyemezler. Sevinci, acıyı, hüznü, öfkeyi son derece coşkulu yaşarlar. Oyuncağının kırılması, izlediği filmin kapatılması, istediği gofretin alınmaması bir çocuğu çılgına çevirebilir. Diğer yandan küçük bir iltifat, bir kutu şeker ya da bir balon, annenin ya da babanın işten dönme anı onun için bayrama dönüşebilir. Ne var bu kadar üzülecek ya da ne oldu da kızıyorsun demeden önce düşünün. Duygularını anlamaya çalışın. Çünkü yavrunuz duygulara değer vermeyi ve onları kontrol etmeyi sizden öğrenecektir.